Merhaba çocuklar. Bugün 14 Nisan Salı, haftanın ikinci iş günü. Bugün sizinle çok eğlenceli bir sayı oyunu oynayacağız. Sayı oyunumuz için gerekli olan malzemeleri şimdi size söylüyorum. Bir adet borcama ihtiyacım var. Bir bardak şeker. Bir tane fırça. A4'ün üzerine yazılmış 1 ve 7 arası rakamlar. A4'ten kare şekilleri oluşturdum ve üzerine 1-7 arası rakamları yazdım. Ve sayı kartlarımı oluşturdum. Şimdi oyunumuza başlayalım. Rakamların yazdığı A4 kağıdının üzerine borcamımı yerleştirdim. İçine bir bardak şeker döküyorum. Evet, şekerlerimi böyle borcamın her yerine dağıtıyorum. Sayıların görüp gözükmemesi gerekiyor. Ve oyunumu birazcık zorlaştırmak için içine bazı nesneler atıyorum. Siz de bu şekilde evde bulduğunuz küçük nesneleri atabilirsiniz. Evet. Oyunumuza başlayalım. Sayı kartlarımın başında hangi rakam var? 2. Şimdi şekerlerin arasındaki 2 rakamını bulmaya çalışacağım. Bakalım bu 2 nerede? Burada değil. Burada da değil. Ah, burada da değil. Nereye saklandı bu 2 acaba? Burada da değil. Bulamıyorum. Nereye saklanmış olabilir? Acaba nerede? Evet, buldum. 2 rakamını buldum. Evet, şimdi her yerini kapatıyorum tekrardan. Sayıların üzerine. Sıradaki rakamım hangisi? Kartımdan çekiyorum. 1. Evet, şimdi 1'i bulmaya çalışıyoruz. Bakalım bu kaçak 1 nerede? Burada değil. Burada değil. Aa, bulamıyorum. Nerede 1? Buldum. Köşeye saklanmış biri buldum.
Evet çocuklar, oyunumuzu bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Diğer kartlardaki sayıları bulmaya çalışabilirsiniz. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.